Aynalar bakmayın yüzüme dikti. İşte yakalandık. Kelepçelendi. Çıktınız umulmaz anda karşıma. Başımın top indi başıma. Suratımda her suç bir ayrı imza. Benmişim kendime en büyük ceza. Ey yüksüz daraklık, Bu bir mahkeme. Acı hapsettiğin sefiri gözlem. Nur topu günlerin kanına girdi. kutsi emaneti dedim bitirdim. Doğmaz güneşlere bağlandı vade, dişlerinde köpek nefsin irade. Günah, günah, hasat yerinde demez. Merhamet, suçumdan üstün merhamet. Olur mu dünyaya indirsem köpen, gözdaşı döksem, muh tufanına den. Çıkamam aynalar, aynalar zindan. Bakamam aynada, aynada dişler, Beni beklemeyin, o bir hevesti. Gelemem, aynalar yolunu kestim.